Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerle birlikteyiz çok şükür ki. Kolay bir örnek hazırladım. Her yerde uygulayabileceğiniz çok basit bir model olacak. Bunun için elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa hepsini tercih edip uygulayabilirsiniz. Özellikle çocuk örgülerine çok yakışıyor. Yine dilerseniz battaniye gibi örneklerde de uygulaması yapılabilir. Bir tane desenimiz toplam altı tane ilmekten oluşuyor. Altının katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna iki tane ilmek ekliyoruz deseni tamamlayabilmek için. Daha sonra iki adet kenar ilmeği ekleyerek bu şekilde sayımızı oluşturuyoruz. Ben de sizlerle şöyle iki desen uygulaması yapacağım. Toplam on altı adet ilmek attım. Şişime mutlaka bir lastik çalışması istiyor. Lastik çalışmasından sonra örneği ön yüzden kırıyoruz. Birinci sıramızda kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimizi düz olarak örüyorum. altı ilmek oluşuyordu. Kalan dört tanesini de ters olarak örüyorum. iki düz, dört ilmek ters olarak örneği kuruyoruz. Bu şekilde arkadaşlar altı altı katlarında attığımız ilmekleri aynı tekrarla devam ediyoruz. iki düz ve dört ilmek ters. Tekrar bu şekilde devam edeceksiniz. iki düz, dört ters, iki düz, dört ters diye sona geldiğinizde yine başlangıçta olduğu gibi iki tane düzle sıramızı tamamlayacağız. Ve daha sonra kenar ilmeğimi örerek böylelikle kurulumu yapıyoruz. Tersine dönen sıramızda ikinci sıramız olacak. Burada ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde uygulayacağım. Burada da iki tane ters ve dört adet düz olacak şekilde bütün ilmeklerimizi aynı tekrarla örüyoruz. iki ilmek ters ve dört ilmek düz. Yine iki adet ters örüp en son kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sıramı da tamamladıktan sonra ön yüze üçüncü sıramıza dönüyoruz. Birinci sırayla tekrar bir sıra olacak. Yine iki ilmek düz, dört ilmek ters. iki ilmek düz ve dört ilmek ters.
Tekrar iki ilmek düz ve kenar ilmeğimizi örüp üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sıra örneğin tersine döndüğünüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi çalışıp örneğin beşinci sırasına geliyoruz. Ve en önemli sıramız örneğin beşinci sırasında kenar ilmeğimizden sonra iki tane düzümüz var. Şimdi iki düzü şöyle aralayıp ara boşluğunu sayıyoruz. Toplam dördüncü boşluğuna batarak buradan bir adet ilmek alıyoruz. Şöyle yavaşlıkla alalım ve ilk ilmeğimizin önüne koyup ikisini birden düz olarak örüyoruz. Yine aynı noktaya bir kez daha batıp bir tane daha ilmek alıyoruz. Yine ikinci düzün önüne, ama ben şöyle düzümün daha rahat alabilmek adına yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyoruz ama bir şey fark etmiyor. Değiştirmeden de alabilirsiniz. Yine aradaki dört adet tersimizi örüp ikinci düzlere geldik. Şöyle bakın, araladığınızda net olarak gözüküyor. Dördüncü boşluğunu buluyorsunuz. Buraya batıp buradan bir adet ilmek alıyoruz. Hemen ilmeğin önüne koyduğumuz bu ilmeği ikisini birlikte örüyoruz. Aynı şekilde yine bir adet ilmek alıyoruz. İkinci düzün önüne koyup yine ikisini birlikte düz olarak örüyoruz. Aradaki dört adet ters ilmeğimizi tekrar örüp son düz ilmeklerimize gelelim. iki adet düzümüzü aralıyoruz ve buradaki dördüncü boşluğuna batıp uzatılmış ilmeğimizi alıyoruz. İlk düz ilmeğin önüne koyup ikisini birlikte örüyoruz. Yine aynı noktaya batıp bir tane daha ilmek alıyoruz. Devamında yine iki ilmeği birlikte kesiyoruz ve en son kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi altıncı sıra örneğimin tersinde buna şekil veren sırası diyebiliriz. Yer değiştirmelerle ilerleyeceğimiz bir sıramız olacak. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane tersimiz vardı. Bunun birincisini düz olarak örüyorum. İkinci tersimden sonra dört tane düz ilmeğimiz var. Bu dört düzleri iki iki bölüp yer değiştirmelere başlayacağız. Şimdi bir tane terste iki tane düzü yer değiştiriyoruz. Düz ilmekler her zaman bana bakan ters taraftan, tersler de her zaman ön taraftan bu şekilde yer değiştiriliyor. Önce iki adet düzümü bu noktaya örüyorum ve ortaya aldığım tersimi de düze çeviriyorum. Şimdi burada iki düz, bir tane tersiniz var. Tersi yine ön taraftan alıyorum. Bakın şöyle ön taraftan sağ şişime koydum. Düzleri arka taraftan sol şişime koyuyorum. Yine bunu da sol şişe koyup iki tane ters bakın yan yana geliyor ve bunu düze çeviriyoruz.
üç adet düzümü ördüm ve yine bu şekilde bir görüntümüz olacak. Yer değiştirmeye devam ediyoruz. Aynı tekrar bir tersle iki düzü yer değiştireceğiz. Şöyle sağ şişime düzleri arkadan, sol şişime ters ilmeği ön taraftan koyup yerlerini değiştirdim. Bunlar zaten düzdü. İki düzümü örüyorum ve devamında tersi de düze çeviriyorum. Kaldı burada iki düz bir ters. Bunu da aynı şekilde ters ilmeği önden sağ şişime, bunları da arka taraftan sol şişime yerleştirip tekrar tersi de koyuyorum. Buradaki tersi de önce düze çeviriyorum. Yanına iki düz ve burada tek tersim kalacak. Başta olduğu gibi burada da tek tersimiz vardı. Onu da düze çevirip yine kenar ilmeğimizi örerek altıncı sıramızı tamamlamış olduk. Ön yüzden baktığımızda ikili ilmeklerimizi sağlı ve sollu şekilde açmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğin ikinci bölümüne başlayacağız. Buradaki altı ilmeğin açılımını nasıl yapacağız ikinci bölümde? Dilerseniz onu göstereyim sizlere. Topladığımız bu ilmekler iki düz olmak zorunda yan yana getirdiğimiz. O yüzden burada bir, iki, üç adet tersimiz olacak kenar ilmeğinden sonra. Devamında iki tane düz örüyoruz ve bunun yanına bir adet ters örüyoruz. Yani altı adet dediğimizde bu şekilde çalışacağız. üç ters, iki düz, bir ters şeklinde altılı ilmeklerin açılımı böyle olacak. Dilerseniz hemen bakın tekrarlayalım. Burada bir tersim vardı. Yine ikinci desen için üç tane ters örüyorum ve düz ilmek arası biliyorsunuz ki dörder tane ters ilmek halinde gidiliyor. Yine iki düz. Ve şimdi eğer burada kenar ilmeğimiz olmasaydı burası da dört ters, iki düz, dört ters olacaktı. Fakat başlangıç ve sonlar üçer adet ters ilmekle tamamlanıyor. Böylelikle ikinci bölüme başlamış oluyoruz. Tersinde ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp örneğin dokuzuncu sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz ve üç ilmek ters.
Tersine döneceğiz. Yine ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp ön yüze örneğin önemli olan sırası on birinci sıraya geçiyoruz. Zaten iki, dört sıra boş olarak örüp beşinci ve altıncı sıralar bu şekilde, e, işlem sıraları oluyor. üç adet tersimi ördükten sonra bakın iki düzü aralıyorum şöyle. Aslında artık buradan sonrası batacağınız nokta şu oluyor. Bakın şuradan gözüküyor saydığınızda da daha net bir şekilde görünüyor. Dördüncü boşluğa battım. Bir adet ilmek aldım. Birinci düz ilmeğimin önüne koyup ikisini birlikte ördüm. Tekrar bir adet ilmek aldım. Yine ikinci ilmeğimin önüne koyuyorum. Ben arkadaki ilmeği rahat alabilmek adına bu şekilde yönünü çeviriyorum. Dediğim gibi sizin elinizin alışkanlığı iki düz şeklinde örebilirsiniz. Araya yine dört adet tersimizle çalışıp yine ilmeklerimin dördüncü boşluğu, bakın şuradaki boşluk oluyor. Oradan bir adet ilmek aldım. İlmeğimin önüne koydum ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar buradan bir adet daha ilmek alıyorum. Yine ikinci ilmeğin önüne koyup ikisini birlikte örüyorum. Ve aradaki üç adet tersimizi tamamlayıp on birinci sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Buradan sonra tersindeki on ikinci sırasına geleceğiz. Yine altıncı sırada olduğu gibi yer değiştirmeleri yapacağız. Aslında mantıken baktığınızda buradaki düz ilmekleri sağ ve sol şeklinde alttaki gibi ayıracağız. Mantık bu mantık. Yine birlikte çalışalım. Bu on ikinci ve altıncı sıralarımız baştan sona düz olarak örülüyor. O yüzden ters ilmekleri düze çevireceğiz. Öncelikle bir adet düzümü örüyorum ve şimdi iki düzle bir tersi yer değiştireceğim. Ters ilmeği önden sağ şişime aldım. Düz ilmekleri arkadan sol şişime koyup tekrar bunu da sol şişe yerleştirip ters ilmeği düze ve yanına iki adet düz ilmeği ekleyerek örüyorum. Yine bu tersle buradaki düzleri tam orta bölüme alacağız. O yüzden düz ilmekleri arkadan sağ şişime aldım. Bunu çıkartıp ön taraftan sol şişime taktım. Tekrar hepsini sol şişe takıp üçünü de düz olarak örüyorum. Tersleri düze çeviriyoruz bu sırada. Yine aynı şekilde iki düz ve bir tersi yer değiştireceğiz. Buradan tersi aldım. Bunları da bu taraftan yerleştirdim. Önce ters ilmeği başa koyduğum için onu düze çevirdim ve yanına iki adet düz ördüm.
Şimdi de buradaki tersi şuraya alacağız. O yüzden düz ilmekleri böyle benden tarafı olan sağ şişe koydum. Diğerini de arkadan sol şişe koydum. Önce iki adet düzümüzü, devamında bir tersi düze çeviriyorum. Yanında bir düz var ve kenar ilmeğimi de örerek örneğimin altı, on ikinci ve son sırasını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Örneğimiz bakın böylelikle ortaya çıktı arkadaşlar. Gerçekten kolay, herkesin yapabileceği tarzda bir model. Zaten dört sırayı dediğim gibi boş örüyoruz. Hemen son iki sırada önden ve arka taraftan yerlerini değiştirip örneği bu hale getiriyoruz. Daha önce bu örneği uyguladığımda benim çocukluğumda yaşadığım evin biliyorsunuz eskiden böyle duvar kağıtları çok modaydı ve kadife işlemesi vardı, böyle kabarık kadife bir işlemesi vardı. Aynı bu örnekti, böyle gerçekten deseni bu şekildeydi. Ona çok benzettiğim için duvar kağıdı gibi örnek demiştim. Gerçekten de öyle. Bunu bebek battaniyelerinde böyle kalın iplerle de uygulayabilirsiniz. Yine kadife yünlerle. Onunla da çok güzel olur. Yine bebek yeleklerinde, yakadan başlama yeleklerde istediğiniz her yerde uygulayabileceğiniz kolay bir model. Ben de sizlerle paylaşıp anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.